Son zamanlarda birçok kişi kötü bir söz söylediğinde iptal, iptal, iptal diyor. Oysa kelimeler kaderin sır dolu defterine düşer. Silmek için de öyle rastgele kelimeler çalışmaz. Allah'ın bizlere öğrettiği sır, anahtar kelimeler gerekir. O kelimelerden bir tanesi Estağfurullah'tır. Bakın, tasavvuf ehline göre bu kelime sadece Allah'ım beni affet demek değil. Çok derin manaları var. Ya Rabbi, hakkımda yazılmış olan ve benim için hayırlı olmayan ne varsa onların zararından sana sığınırım. Rahmetinle ört demek. Yanlış ifadelerimden, sözlerimden senin rahmetine sığınıyorum demiş oluyorsun sadece bir kelimeyle. Estağfirullah geçmişin yükünü hafifletir. Geleceğin kapılarına rahmet mührü vurur. Dile düşen bir musibeti, kalbe konan bir vesveseyi, hatta yazılmaya hazırlanan bir kazayı bile bu kelimeyle Allah'ın izniyle silersin. Tasavvuf ehli boşuna demiyor. Yazan Allah, silen de Allah. Sen estağfirullah de ki yazılmış kaderde kaza, bela, musibet, fakirlik, bereketsizlik, hastalık gibi ne varsa hepsi rahmet kalemiyle yeniden şekillensin. Ve bu zikir dua gibidir aslında. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah demek, Ya Rabbi bilerek bilmeyerek dilimle, kalbimle, halimle işlediğim her yanlışı rahmetinle ört demek. Sen estağfirullah dedikçe yolların temizlenir, işlerin kolaylaşır, pürüzlerin giderilir, maddi manevi şifalanır, bolluk ve berekete çekersin. Sen bu zikirle dilini ve kalbini temizledikçe çevrene de dili temiz, kalbi temiz, enerjili insanları çekersin. Kısacası dostlar, estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Ya Rabbi hayrıma olmayan ne varsa rahmetinle sil demek.